Fransa'da başbakanlık cumhurbaşkanlığı yapmış Georges Pompidou'nun devlet adamlığına dair anlamlı sözü oldu. Kendini ulusuna hizmet etmeye adayan siyasetçiye devlet adamı denir. Ulusun kendisine hizmet etmesi gerektiğini düşünen devlet adamına ise siyasetçi denir. Ülkücülerin bir sloganı vardı: devletin başına devlet geçecek. Devlet Bahçeli devletin başına geçmedi ama ortağı oldu. Son dönemde gerek milli çözüm süreci ve gerekse yaptığı uyarılar ile devlet adamı kimliğini öne çıkarıyor. Barzani'nin eli silahlı peşmergelerinin Cizre'de gövde gösterisi kalmadı. Vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahla ortalıkta dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir, dedi. Mesele salt silah konusu da değil. AKP'li siyasetçilerin, bürokratların Barzani'ye abartılı övgüleri şaşkınlık vericiydi. Devlet Bahçeli'nin tepkisini ortağı AKP anladı mı? Bakınız. Cizre, Orta Çağ'dan 19. yüzyıla kadar Kürtlerin en etkili beyliklerinden biri olan Botan Beyliği'nin başkentiydi. Bedirhaniler burada hüküm sürdü. 19. yüzyılda Osmanlı'ya karşı yaptıkları isyanların siyasi merkeziydi. Kürt tarihinde Bedirhaniler emirlik kökenli siyasi askeri bir otoriteydi. Barzanileri bilirsiniz, 20. yüzyılda özellikle Osmanlı sonrası dönemde Kürt dini ve siyasi hareketinin güçlü ailelerinden biri oldu. Osmanlı Bedirhanileri pasifleştirdi. Ya Barzani? Yazayım çünkü tarihsel süreçler bilinmeden Devlet Bahçeli'nin çıkışı anlaşılamaz. Barzani'nin Cizre gücü. Barzaniler, KDP Kürdistan Demokrat Partileri ile özellikle 1960'lardan itibaren İsrail eliyle Türkiye'deki Kürt siyasi çevrelerinde etkili oldu. Osmanlı Bedirhanileri pasifleştirdi. Ya Barzani? Yazayım çünkü tarihsel süreçler bilinmeden Devlet Bahçeli'nin çıkışı anlaşılamaz. Barzani'nin Cizre gücü. Barzaniler, KDP Kürdistan Demokrat Partileri ile özellikle 1960'lardan itibaren İsrail eliyle Türkiye'deki Kürt siyasi çevrelerinde etkili oldu. Türkiye'de KDP çizgisinde örgütlenmeler ortaya çıktı. 1965'te Faik Bucak, Sait Elçi, Şerafettin Elçi gibi isimler tarafından kurulan Türkiye Kürdistan Demokrat Partisi gibi. Zamanla kendi içlerinde cinayetler işlediler, parçalanmalar yaşadılar. Fakat Barzani Türkiye'de örgütlenmekten vazgeçmedi. 1980'de Türkiye'yi ifade eden kuzey anlamındaki Bakur KDP'yi kurdurdu. Keza PDKT, Partiya Demokrata Kurdistan'a Türkiye örgütünü hayata geçirdi. Barzani genellikle Güneydoğu'daki aşiret yapılarıyla bağlantılı oldu. Mesela Cizre bölgesindeki bazı aşiretlerin Goyan, Gevdan, Heriyan ve tarihsel olarak Barzaniler ile akrabalık, Nakşibendi tarikat bağı ve ticaret ilişkisi var. Ayrıca Buhti, Memani ve bazı Botan aşiret çevreleri Barzani KDP mensubu değillerdi ama müttefik idiler. Yani Şırnak, Cizre, Barzani KDP çizgisinin en güçlü tabanı olduğu yer. AKP Şırnak Milletvekili Arslan Tatar yaptığı konuşmada Barzani'ye "Başkan Mesut Barzani, sen bizim amcamız, dayımız, gözümüzün nurusun" demesi şaşırtıcı değil. Böyle bir ismin TBMM İçişleri Komisyonu üyesi olması şaşırtıcı. Devlet Bahçeli uyarana kadar Odat D'de Barzani'nin Cizre faaliyetini ona yapılan iltifatlar üzerinden haber yaptık. Silahları görmemiştik. Bahçeli'nin uyarısı sonucu Barzani silahlı peşmergelerin asıl amacı üzerinde düşünmeye başladım. Silahlı peşmergelerin gizli mesajı. Cizre 1980'lerden itibaren Öcalan PKK ile Barzani KDP arasında güç mücadelesine tanıklık etti. Bu karşıtlıkları hala sürüyor. Örneğin Barzani, Öcalan'ın örgütüne silah bıraktırmasına gizli muhalefet yapıyor. Onun hedefi kuzeyindeki Türkiye topraklarını alarak Kürdistan kurmak ki bu Barzani'ye sürekli destek veren İsrail'in stratejisi. Açayım. Türkiye milli çözüm süreci başlatıp Öcalan kozunu kullanarak İsrail'in Irak-Suriye politikalarını darmadağın etti. Çünkü İsrail, PKK, PKKD, SDG, YPG gücünü kullanarak Türkiye'yi iç güvenliğe döndürecek ve bu güçleri Barzani çatısı altında toplayacaktı. Devlet Bahçeli bu oyunu bozdu. Ayrıntı vereyim. PKK seremonik silah bırakma törenini Barzani değil, Talibani nüfuz bölgesi Süleymaniye'de yaptı. Ve süreçte Barzani silah bırakma konusunda PKK Öcalan'a hiç destek vermedi. Barzaniler en son Öcalan'ın gönderdiği mektubu ne açıkladı ne de mektuba yanıt verdi. Öcalan da İmralı görüşmelerinde sürekli İsrail taktiğine dikkat çekiyor. Bu özet bilgiler ışığında Barzani'nin silahlı peşmergelerinin Cizre'de gövde gösterisi yapmasını değerlendiriniz. Diyor ki, ey yıllardır rakibim olan Öcalan, sen silah bıraktın, ben Cizre'de silah gösterisi yaptım. Barzani PKK'yı kışkırtmakla kalmıyor, milli çözüm sürecine karşı olanları alternatif Kürt otoritesi olarak saflarına çağırıyor.
Tarihsel bir Kürt silahlı geleneği olarak yalnız PKK yok demeye getiriyor. Keza uluslararası kamuoyuna da mesaj gönderiyor. PKK silah bırakabilir ama Kürt bölgesinin askeri denklemi bizimle devam eder. Hep yaşadığımız, Barzani'ye sembolik fırsat sunan rektöründen kaymakamına kadar Türk devletindeki liyakatsizlik sürüyor. Bir yabancı silahlı gücün mesaj propaganda içeren gösterisine Türk devleti nasıl izin verdi? Ne tarih biliyorlar, ne siyasi strateji. Vizyon yok, analiz yok, tecrübe yok. Devlet adamına ihtiyaç var.